Herkese merhaba, kanalıma tekrar hoş geldin. Burada birbirinden faydalı tarifleri, içerikleri ve bolca iyi yaşam bilgisini bulacaksın. O yüzden kendini yalnız, kötü, çirkin hissediyorsan doğru yerdesin. Neden böyle bir şey söyledim? Neden böyle bir şey söyledim? O yüzden cildinin biraz parlamaya ihtiyacı olduğunu düşünüyorsan, uykularından şikayetçiysen, meditasyonla zihnini sakinleştirmek istiyorsan aradığın her bilgiyi burada bolca bulabilirsin. Bugünse cildini parlatacak, sana çok iyi bir bakım yapacak harika bir maske tarifim var. Evet, mutfağımızda bulunan malzemelerle evde kendi maskemizi yapmak ayrıca bir keyifli bence. Kanalımda da birbirinden farklı içeriklerde sivilce karşıtı etkili, parlamak etkili, gençleştirici etkili farklı farklı ev yapımı maskeler var. Bunlardan da hepiniz çok faydalanıyorsunuz. Ben de çok mutlu oluyorum. Şimdi bugün benim mutfağımda çok kullandığım iki tane faydalı baharattan cildi arındırıcı etkili, cildi parlatıcı etkili, ince derileri, ölü derileri soyucu etkili ve lekeleri tedavi edici etkili antioksidan ve toksin giderici etkili muazzam bir maske tarifim var. Bunlar için iki tane başrol oyuncum var aslında. Hatta 3 tane diyelim, hatta 4 tane diyelim. 4 tane temel mutfak malzemesiyle çok çok etkili bir bakım maskesi yapacağız. Nedir bunlar? Elbette zencefil ve zerdeçal. Zencefili ve zerdeçalı Çin tıbbında, özellikle biliyorsunuz Çin tıbbında ve Doğu mutfağında ısıtıcı etkilerinden dolayı, karaciğer dostu, detoksifike etkilerinden dolayı, anti-enflamatuar yani enflamasyon giderici ki biz beslenme tarzımızla ve başka pek çok şeyle vücudumuzda enflamasyon yani yangılı bir iltihap biriktiriyoruz. İlla bu sivilce şeklinde ya da kanallarda olan şekilde olmasına gerek yok. Enflamasyon hücrenin kendi içindeki boyutta da olabilir. Bunun dışsal sebepleri olabilir, içsel sebepleri olabilir. İçsel sebepler derken aslında hücresel boyuttaki enflamasyonun birinci kaynağı yaşam tarzı alışkanlıklarımız. Yani beslendiğimiz gıda, yeterince su içip içmemediğimiz, kullandığımız kozmetiklerin içerisindeki toksinler ve pek çok şey. O yüzden vücudun enflame olması çok normal. İşte zerdeçal özellikle antienflamatuar özelliklerinden dolayı bizim burada kullanacağımız bir ürün. Yani vücudu birazcık, cildimizi biraz toksinlerden arındırmak için. Zencefil ise ısıtıcı etkili, güçlendirici etkili, kan deveranını hızlandırıcı etkili. O bölgeye ısıtacak, kan deveranı gelecek, o bölge canlanacak demektir. İki tane başrol oyuncum burada. Bir tane ham balım var. Ham bal neydi? Ham bal aslında balın üretim işlemleri esnasında mümkün olduğunca az işlemden geçmesi. Elimdeki de saf bir yayla balı, 2400 metreden toplanmış muazzam bir bal. Tabii ki bu ürünü sabah akşam ben ve kızım tüketiyoruz. Ancak cilt bakımına da içindeki yoğun enzimlerden dolayı ve besleyici etkilerinden dolayı kullanıyorum.
Bir diğer başrol oyuncum, en sevdiklerimden bir tanesi limon. Limonu zaten en çok bildiğimiz sitrik asit dediğimiz, yani içerisindeki bir BHA dediğimiz meyve asidi türünden biliyoruz. İnce ince cildi soyar, cildi parlatır, gözenekleri sıkılaştırır, siyah nokta bakımında kullanılır. Pek çok etkisi vardır. Kurumuş, çatlamış ciltlerde parlatıcı, nemlendirici etkiye sahiptir. O yüzden burada da yine limon suyu kullanacağım. Nasıl yapacağım? Hemen göstereyim. Eşit miktarda zencefili ve zerdeçalı ki ben biraz burada çok çok az kullanacağım. Yani çay kaşığının ucuyla, bakın şöyle. Çay kaşığının ucuyla zencefilimi koydum. Bu bir kullanımlık bu arada. Yani tek shot gibi düşünün. Şu andaki yapacağım maskenin malzemesi. Ve bu malzemeleri günlük kullanacağınız kadar yapmanızı da öneririm. Çünkü aksi takdirde bozulabilir, küflenebilir. Çünkü bunlar mutfak malzemesi. Gene böyle zerdeçalımı koydum. Hatta biraz daha koyabilirim. Koydum. Şimdi balımı koyacağım. Bir çay kaşığından biraz daha fazla bal. Ham çiçek balı gelsin. İçerisinde çiçek polenleri, çiçeklerin enzimleri ve arıların bu balı yapmakta kullandıkları muazzam faydalı, cilt için faydalı, besleyici, nemlendirici, onarıcı etkili enzimler var. Enzimler cilt bakımlarında asitlerle beraber çok sevdiğimiz en temel içerikler. Biraz böyle bunu karıştırayım. Böyle küçük küçük kaselere hazırlıyorum ben, daha kolay oluyor. Bunu bir fırça yardımıyla da süreceğiz. Şimdi önce ikisini karıştıracağım. Sonra limon suyunu üstüne ekleyeceğim. Aynı zamanda sabah çocuklarınızı okula giderken de verebileceğiniz harika bir şey. Yani güzel bir malzeme. Limon suyumu ekliyorum. Bayağı karıştırıyorum. Yavaş yavaş yumuşak yumuşak yapmaya dikkat ediyorum. Evet. Şöyle. Maskem oldu. Bir fırçanız varsa, kozmetik fırçası tabii ki maske sürmek için kullandığımız, yoksa kaşıkla ya da bir sünger yardımıyla temiz, önce yıkanmış, temizlenmiş ve bir tonik ya da gül suyuyla arayı iyice arındırılmış cildinize, sabah ya da akşam fark etmez. Cildinizi ölü hücrelerden arındırmak istiyorsanız, cildinizin mat, cansız, donuk, kuru göründüğünü şikayetçi iseniz, sivilceleriniz biraz böyle aktif fazdan geçip ama arkalarında kırmızı kırmızı lekeler bırakacaksa, sivilceleriniz varsa, aktif sivilceleriniz varsa, böyle ince ince çizgileriniz varsa cildinizde, cildinizi canlandırır, gözeneklerinizi sıkılaştırır. Aynı zamanda cildi detoksifike eder. Ne yapar? Yani toksinlerin dışarı atılmasını sağlar. İçerisindeki zencefil cildi ısıtır. Bu da kan dolaşımını oraya getirmek demektir. Kan dolaşımı nereye gelirse orada da kolajen ve elastin üretimi de tetiklenir demektir. O yüzden çok farklı katmanlarda etkileri var. Çok alerjik ciltlere önermiyorum ama onun dışında herhangi normal, kuru, karma ciltlere, sivilce ciltlere kullanabilirsiniz. Haftada bir ya da iki kere kullanıyorsunuz. Nasıl kullanıyorsunuz? Bu ürünü böyle sürüyorsunuz.
Fırça yardımıyla ve bekliyorsunuz. 20 dakika, 10 dakika. Bir dikkat edin tabii. Bu arada bu ürün içerisindeki zencefil ve zerdeçal biraz asidik yapıları yüksek olduğu için alerjik reaksiyona yol açabilir. O yüzden bir şeyin cildimize alerji yapıp yapmayacağını anlamak için basit bir şey vardır. Biz buna alerji testi deriz. Bu alerji testi için de ürünü, hangi ürün olursa olsun cildimizde böyle bu özellikle dirseğimizin iç kısmında alerji testiyle bunu koyarız. 20 dakika bekleriz. Burada kızarıklık, kabarma gibi bir alerjik reaksiyon varsa bu ürün bize alerji yapıyor demektir. Bunu kullanmayız. Ama yoksa, herhangi bir şey yoksa bunu haftada 2 kere, tercihen akşam saatleri, gündüz şu anda artık bundan sonra yaz mevsimi, o yüzden böyle cildi irite edici, yorucu ürünleri şey yapıp sonra güneşe çıkmamak gerekiyor asla. O yüzden gece yapabilirsiniz. 10 dakika minimum, 20 dakika maksimum cildinize tutun. Daha sonra ılık suyla, bol ılık suyla durulayın. Daha sonra gül suyunuzu sürün. Daha sonra üstüne gece serumunuzu sürün ve gece bakım etkili, böyle yoğun onarıcı etkili bir kreminizi, gece kreminizi bütün, burada maskeyi de nasıl uyguluyoruz? Göz çevremiz dışında her yere, boynumuza, dekoltemize ve ellerimize uyguluyoruz. Çünkü yaşlanma etkileri ellerimizden de çıkıyor. O yüzden bütün bu bölgelere uyguluyoruz. Bu maskeyi de duruladıktan sonra yine bütün bu bölgelere aynı serumu ve nemlendirici kremimizi sürerek işlemimizi tamamlıyoruz. Umarım videomu beğendiniz. Ben yine pratik malzemelerle etkili cilt bakımı tariflerimi sizlerle burada paylaşıyor olacağım. Bunların hiçbirini kaçırmamak için kanalıma abone olmanızı öneririm. Bugünlük benden bu kadar. Güzel kalın, hoşça kalın.